Haydi görüşürüz kanka. Yarın zaten haberleşiriz.
Şun, şunları da. Ay eyvallah kankam. Sen var ya sen adamsın adam. Tamam. Ha? Tamam. Haydi gör.
Şimdi seninle bir şey yapacağız. Ben kuryeyim, sana yemeğini getiriyorum. Bakalım bana nasıl davranacaksın.
Ciddi misin?
Evet hadi. Tık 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 tık.
Buyurun, merhaba.
Merhabalar, siparişinizi getirmiştim.
Ay çok teşekkür ederim.
Ay pardon, özür dilerim.
Hiç, hiç önemli değil hanımefendi.
Afiyet olsun. Sizin gibi bir beyefendiye umarım güzel yemekler sunabilmişizdir.
Çok teşekkür ederim. İsterseniz gelin ben size yedireyim içeride.
Ne yapıyorsun pis sapık?
Ne?
Sen var ya.
Ha, ben ne yaptım oğlum?
Ver yemeğimi de.
Ortaokuldayken benim bir kız düşürme taktiğim vardı. İddia ediyorum iki bin yirmi bire geldik hala kızlar bundan çok etkilenir. Anlatıyorum. Ortaokuldayken çok fazla etkilendiğim bir tane hanımefendi vardı. Tabi kız benim suratıma dahi bakmıyor. Bir gün baktım sırada tek başına oturuyor. Gel de sen de bir bilek güreşi yapalım dedim. Kabul etti, yaptık bilek güreşini, ben yenildim bilerek. Kız baktım kahkaha atıyor. Gel dedim bir daha yapalım, bir daha yenildim. Kız benimle dalga geçiyor yendim yendim diye. Ben de içten içe sevinçten deliriyorum, Allah'ım kızın elini tuttum diye. Sonra o muhteşem taktik. Bizim orada bükemediğim bileği öperler dedim ve kızın elini öptüm. Lan romantizme bak be. Kızlar nasıl taktik? Bence çok başarılı. Peki o kız düştü mü diye sorarsanız yok. Çünkü ben o anın heyecanı mutluluğuyla bir an gaflete düştüm, kızın elini öptüm, başıma da koydum. Yani kız beni çok yanlış anladı. Toparlayamadık da oradan.
Aşkım beni her türlü seversin de. İyi günde de kötü günde.
Evet aşkım severim, niye ki?
Yani böyle her türlü seversin değil mi?
Evet aşkım severim.
Eminsin değil mi?
Eminim aşkım, ne oldu?
Ben işsiz kaldım. Param kalmadı. Cebimde sadece on T L var. Öyle seviyorsun değil mi beni? Öyle dedin az önce.
Sev, sevi, <clears throat> sevi, aşkım söyleyemiyorum ya.
Pislik seni. Biliyordum zaten.
Şaka yaptın değil mi? Seviyorum.
Yo şaka yapma.
Ay, sev, sevi, yok aşkım söyleyemiyorum. Herhalde bizim şu an ayrılık vaktimiz.
Bak lan dalgana. İlerle lan. Demek bir gün işsiz kalsam beni sevmeyeceksin ha.
Onu o gün düşünür.
Bugün düşünelim lan onu. Benim param var mı?
Ben kızım yok.
İyi, ben de seni sevmiyorum.
Param yok diye beni mi sevmiyorsun?
Ben ne oldu az önce? Az önce beni sevmiyordun.
Param var mı yok mu onu söyle bana.
Var. Ay <clears throat> var.
Tamam seviyorum o zaman.
Param yok.
Sevmiyorum o zaman.
Param var.
Seviyorum o zaman.
Param var.
Seviyorum o zaman.
Aha yok dedim yakala. Parasız da beni sevmek zorunda. Ağzına sıçacağım yok.
Erkek adam karıya gitmesin. Erkek adam sevdiği kızı yapmasın. E bu erkek adam ne yapsın ya? Kendi kendini mi yapsın?
Bu halin ne Murat ya?
Artık böyle kardeş. Maço takılacağım. Fark ettim ki biraz tarz değiştirmenin vakti geldi. Oğlum sol kulağım çınlıyor lan, küfür ediyorlar bana. Kim küfür ediyor lan bana? Yakışıyor mu bana kabadayılık?
Hiç yakışmıyor ya. Çok iğrençsin.
Demek ki neyi başarıyoruz aslan parçası. Hala kulağım çınlıyor. Ben de sizin yolunuzu. Kim sövüyor bana bilmiyorum ama bulacağım onu.
Murat şu düğmelerini kapat ya. Çok kekosun.
Harbiden olmadı mı ya?
Gerçekten olmadı.
Neyse kapatayım bari. Bu düğmeyi kapattım. Bunu da kapatıyorum.
İşte bu da kapandı tatlım. E bugün nerede kahve içmeye gidelim?
Murat ayarın yok mu senin ya?
Murat ne be? Bana tatlım da şekerim.
Aç şu düğmelerini aç. Vazgeçtim.
Tatlım sen de şaka mı yapıyorsun? Bir aç bir kapat. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Bir tane daha kapatır mısın?
Elimde kalacak bu kız ya. Kapatma yaz.
Bir şeyler konuş bakayım.
Ne konuşayım lan?
Heh, aradım Murat bu. Bir daha gömlek giyme. Giyersen de iki düğme aç, tamam mı?
Ne alaka oğlum? Üç düğme açmışım, hay iki düğme açmışım. Ne fark ediyor?
İnan çok şey fark ediyor Murat.
Allah Allah. Tamam dediğin gibi yaparım.
Seviyorsun değil mi?
He he.
İşte aradım Murat bu ya.
Ben annemi seviyorum anne. Anne sevilmez mi ya? Ama işte habire aynı şeyleri söylüyor. dokuz ay karnımda taşıdım. dokuz ay karnımda taşıdım. E babam da kırk yedi sene taşıyanda taşıdı, adam konuşuyor mu? Adamın ağzını bıçak açmıyor.
Anne karar verdim, ben bunu alıyorum. Okey? Bak yine gitti ayağındaki aynısını beğenmiş. Oğlum sen niye hep aynı şeyler alıyorsun? Bak vallahi bıktım. Niye aynı şeye para verip duruyoruz biz? Yalnız hanımefendi aynı olması pek mümkün değil çünkü bunlar yeni sezon. Daha bir saat oldu koliden çıkar. Yok evladım, şu elindekine var ya, evde aynısından beş tane var. Giymiyor duruyor öyle aynısı.
Tamam anne, senle hiç tartışmayacağım artık.
aynı.
Bıktım ben. Sen farklı bir tane bul, onu alacağım. Hadi bırak.
Hah, gel bak şunu dene. Gitti ayağındakinin aynısından almaya kalktı. Ay yeter dedim artık. Farklı bir şey aldırtabildim sonunda. Aykut giy gel de bir baban görsün ayakkabını. Nasıl olmuş? Gerçi küçük geldi biraz. Değiştirmeye gideceğim baba. Baba mı? Yani babişko.
Oğlum ben liseden sonra okumayacağım ya. Vallahi daha ne bileyim. Üniversite, eğitim falan bir yere geleceğini düşünmüyorum. Salağa bak. Kazanamayacağım üniversite demiyor da ülkeye çöpçü de lazım kardeşim. Çöpçü. Hadi hadi git işine. Aynen okuma kardeşim. Çöpçü ol çöpçü. Oo Berkan ne haber ya? Nasılsın? Nasıl gidiyor? İşler güçler falan. Ne yapıyorsun senin mesleğin ne bu arada? Vay Mehdi ne kadar oldu görüşmeli ya. Ne olsun ya, ben de işte liseden sonra işe girdim. Biraz birikim yaptım. Önce dükkan açtım. Şimdi dış ticaretle uğraşıyorum. Çin'den buraya getiriyorum. Bizden yurt dışına falan satıyorum. Sen ne yaptın? Nasıl gidiyor? Be, be, beni boş ver de sizin iş yerinde böyle çöpçü, köpek, möpek, bekçi, mekçi bir şey lazım mı? K Y K borcum var da kanka.
E, alo, iyi akşamlar Mithat.
İyi akşamlar yenge.
E, dün gece Orhan seninle miydi?
Benimleydi. Allah belamızı versin ki benimle. Yeminler içerim benimleydi.
Gördün mü? Gördün mü?
E, şey ben Orhan'a ulaşamadım da acaba seninle mi diye bir merak ettim. Peki şu anda seninle mi?
Allah bin belamı versin ki benimle. Yeminle benimle. Kur'an çarpsın yanımda oturuyor şu anda. Ya vallahi benimle ya. Orhan ne yapıyorsun oğlum? Bak karına söyle. Oğlum el şakası sevmiyorum ben ama ya. Allah Allah.
Versene bir Orhan'ı, konuşacağım ben.
Orhan nereye gidiyorsun? Kaçma dur. Orhan! Yenge Orhan cırcırı. Oğlum oraya yapılır mı lan? Allah Allah.
Tamam kapat Mithat, kapat.
Hayırlı akşamlar.
Kapat.
Kim arıyor?
Mithat.
Bitti.
Bu evin reisi kim?
Sen.
Bu evin delikanlısı kim?
Sen.
Bu evde kimin sözü geçer?
Senin.
O zaman benim işime karışma. Ben önce çamaşır mı yıkayacağım, bulaşık mı yıkayacağım, cam mı sileceğim, karışma. Allah Allah, hayret bir şey ya. Yeter ya.
Madem tahtadaki soru cevaplayan yok, listeden seçiyorum o zaman. Ayşe. Hocam Ayşe bugün okula gelmedi. <laughs> Vallahi kanka kız dedi ki mizah yapabiliyor mu falan, beni de biliyorsun. Direkt dedim ki. Ha demek öyle. O zaman bir altındaki Kendal. otuz bir. Doğru. <laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Sınavdan kaç almışsın? seksen dört almışım. Oha lan çok iyi. Bir puan vermemiş ama olsun. Helal olsun lan. Keşke senin kadar çalışkan olabilseydim. Hadi lan oradan. Sen kaç aldın ki? Aa ben mi? Ben doksan sekiz almışım. Çocuk bak sen...
Beyler bakın şimdi hoca geliyor, ne yapacağım hocaya? Tepki yok demek ki yok hocam. Nereden bildin? <laughs> Ha? Olmadığını diyorum, nereden bildin? Nasıl yani hocam? Cid- cidden yok mu? Evet. Bunu şimdi öğrenmemen gerekiyordu ama erkekler otuz yaşına geldiğinde kendiliğinden kopup düşüyor. Şaka lan, otur yerine, kıracağım burnunu şimdi.
Görüşeceğim onunla, bir dakika. Alo.
Efendim manita.
Çabuk açıkla Murat.
Değil lan.
Rüyamda beni niye terk ettin?
Ne yaptım?
Rüyamda beni niye terk ettin Murat?
Ben mi terk ettim? Ee...
Çabuk açıkla.
Oğlum dur. Ben bir şey yapmadım, haberim yok. Rüyamdaki ben miydim, emin misin?
Ben seni tanımıyor muyum Murat?
Olayı anlat, bir açıklamasını yapacağım sana. Bilmediğim şeyde nasıl açıklayacaksın?
Durup dururken evdeyken çıkıp gittin. O kadar yani.
Ay şerefsiz be. Oğlum o kadar da yapmam ya.
Murat çabuk açıkla, ciddi.
Ya nereden bileyim oğlum? Senin rüyanda ben istediğim gibi hareket edemiyorum. <clears throat> Etsem başka şeyler yaparım.
Özür dile benden.
Niye?
Terk ettiğim için eşeğim, senden özür dilerim de.
Bak şimdi kız. Ben seni terk etmedim. Bana da hiçbir güç kuvvet senden özür diletemez.
Ağzına sıçarım.
Özür dilerim. Direkt tehdit etmene gerek yok. Ama rüyalarda yaptığım şeyler için beni sorgulama ya. Ben yapmıyorum onları, ben yapmıyorum.
Kim yapıyor oğlum?
Oğlum mu? Ee, tam neredesin, geliyorum yanına.
Gelme çünkü senden ayrıldım.
Yemin et.
Üzüldün değil mi?
Çok. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aşkım teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Yanına bir şey yok mu?
Hemen getiriyorum. Şöyle koyayım.
Aşkım çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Rica ederim. Bunlar hep annemin yüzünden.
Bunlardan şikayetçi misin sen?
Şikayetçiyim. Annemin yüzünden, annemin. Oğlum evlen, düzenin olur. Oğlum evlen, sabah kahvaltının önüne gelir. Akşam yemeğin önüne gelir. Ütülü elbiseleri giyersin. Evet oluyor bunlar. Ben yaparsam oluyor.
Ya git şuradan.
Ya biz bayağıdır böyle konuşuyoruz da adını mı koysak artık? Ha ya adını şey yapmasak, ben kendimi yeni bir ilişkiye hazır hissetmiyorum da.
Oğlum bu kız bizde Taşuku Talat ve Fitnat geçiyor. Bak kaç aydır konuşuyoruz, lay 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 diyor, ben size diyeyim. Ya hemen kötü düşünme sen de ya. Kız bir tek bizde konuştuğunu söyledi yani. Zamana ihtiyacı olabilir. Püf, saf lan bu. Oğlum bak seni üzerler ha. Ya beyler kızla lahmacun gömüp geleceğiz dediğiniz olayların geldiği yere bak. Ya senin de derdiniz... Neyse dur, bizimki bir şey diyor. Ha olur tamam, sen ne zaman istersen buradayım ben. Gene kalbi dinledi kodumun salağı. Hocam bu hafta proje konularını verecektiniz. Ha kızım sen optikle ilgili bir on on beş sayfa konu anlatımı yap, bir de yüz soru çöz getir. Ee, hocam ben de fizikten almıştım da proje. <laughs> Ha sen mi? Sen kuantum fiziğini bitirip zamanda yolculuk yapıp on bin sayfa tez yazacaksın ve üç tane bilim insanıyla röportaj yapıp... Bakıyorsun oğlum pişmiş kelle gibi, duymuyor musun? Yani hocam hiçbir öğrencinin size şey dedi mi ya Mustafa Hoca senin ben ebeni sik...
Mehmet iki artı iki kaç eder?
dört.
Sana ne demiştim? Lan cidden dört dedi. bir, iki, üç, beş.
Benim bir gücüm var ve her doğruyu söylediğimde evren değişiyor ve söylediğim şey yanlış oluyor.
Kanıtla o zaman.
En sevdiğin film ne?
Star Wars.
Şimdi bana aynı soruyu sor.
Benim en sevdiğim film ne?
Star Wars.
Hayır, Yüzüklerin Efendisi.
Bir dakika, gerçekten oluyor.
Ne oluyor ya?
Star Wars demiştin demin.
Her zaman Yüzüklerin Efendisi'ydi.
Tamam tamam dur bir dakika. Benim üstümde dene. Nasıl tanıştınız?
Murat'la ben mi? Biz birbirimizi çocukluktan beri tanırız.
Tamam, ne soracağını biliyorsun. Tamam, Murat'la ben nasıl tanıştık? Birbirinizi çocukluktan beri tanıyorsunuz. Pardon, kimin hakkında konuşuyorduk?
Kanka ne olur numara yapmayı bırak.
Birader sen kimsin ya?
Alihan hadi be kanka.
Ulan benden uzak dur sapık herif.
Mehmet onu geri getir lütfen.
Kimi geri getireyim?
Onu geri getir dedim.
Gerçek değişiyor şimdi, anladın mı?
Sus ve geri getir onu.
Şu an delirmenin tek sebebi onun tek gerçek dostun olması değil mi?
Ne saçmalıyorsun lan sen? Benim tonla yakın arkadaşım var. Tek Murat değil yani.
Her zaman haklıyım.
Mehmet olmuyor ya, biz arkadaş kalalım.
Nasıl ya? Ha nasıl olacak o iş? Hani ayrıldık.
Ya bayağı arkadaş.
Hani ayrıldık bir de arkadaş kalacağız öyle mi?
Evet, yakın arkadaş.
Nasıl yakın arkadaş yani böyle şey mi olacak? Kanks falan mı yapacağız böyle? Ha?
Olabilir yani, sana bağlı.
Saçmalama ya. Ya biz böyle şimdi şey mi olacağız? Kanks falan böyle. Ne haber Kanks falan.
Ha, Kanks falan böyle Kanks.
Şu mu? Ha, olmaz ki ya şimdi nasıl olacak ki? Hem bir ayrılıyoruz hem de şimdi arkadaş kalıyoruz.
Ama ne yapalım, kavga mı edelim saç baş yani?
Yapamam. Aa. E tamam öyle olacaksa bir şartım var ama sana.
Neymiş acaba şartın?
Senin o şey var ya, sarışın Merve var ya, yakın arkadaşın getiriyorsun falan.
Ne olmuş Merve'ye?
Onu bana yapsana.
Merve'yi.
Vallahi bayılıyorum ben o kıza. O kızla benim hayallerim var biliyor musun?
Merve'yi sana yapacağım.
<laughs> Aynen.
Hayallerin var.
Evet. Kızım senin tipini sikeyim. Kız güzel değil mi? Kıza bayılıyorum ben ya.
Sen ne diyorsun ya? Bu anı mı bekledin?
Kız harika bir kız. Evet. Bu arada sana bir türlü söyleyemedim ben bunu yani. Hep içimde sakladım yani. Kıza aşığım ben. Bayılıyorum kıza ya.
Aman iyi be öf.
Aa.